Gel gel gel, arkayı kapat, arkayı kapat. Geçelim. İçeriye geçelim.
Değerli izleyenler, Sakarya'nın Kocaali ilçesine bağlı Karşı Mahalle'de yasadışı horoz dövüşü yapıldığı iddiası ile jandarma ekipleri şok bir operasyon yaptı.
Gel gel gel, arkayı kapat, arkayı kapat. Geçelim. İçeriye geçelim.
Ve operasyonda elli iki adet Hint horozuna el konuldu.
yirmi beş numaralı şeyin içinde daha yeni ağzı yüzü kan içinde kalmış bir horoz.
Ve beraberinde de yine usulsüz olarak burada alkoller de bulunduğu görüldü.
Alkol derken yani ben alkol değil, ben e, viskilerim zaten vardı, hepsi gitti.
Aslında buradaki operasyonda her şey normaldi, ancak ilginç olansa buradaki diyaloglardı.
Ama o gelenler kendileri getiriyor.
Tamam geçeceğiz arkadaşım, ne oldu ya? Elinizi yıkayacak bir durum yok. Ne demek durum yok ya?
Ağzı yüzü kan içinde kalmış bir horoz.
İşletmede bulunan bir kadın ise alkol var mı sorusuna alkolü gelenler getiriyor diye karşılık verdi.
Alkol var mı? Alkol derken yani ben alkol değil, ben e, viskilerim zaten vardı, hepsi gitti. Ama o gelenler kendileri getiriyor.
Sen bunları satıyor musun?
Benim aşağıda tekelim var ya ablası.
Evet.
Öyle iki üç tane isteyen olunca getiriyor.
Ha.
Bu operasyonda en dikkat çeken görüntülerden birisi ise yine horoz dövüşlerinde kendilerine derece verdiklerine madalya bile verdikleri kameralara an beyan yansıdı.